Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün sizinle rulo kadayıf tatlısı yapacağız. Gerçekten mükemmel bir tatlı. Herkese tavsiye ediyorum. 200 gram kadayıf ve 200 gram fındıklı krema gerekiyor. Burada benim 500 gram ama siz 200 gramını kullanabilirsiniz. Bir tane çikolata üzerine bir tane de krem şanti. Benim elimde krem şanti vardı. O yüzden bunu kullanacağım. 100 gram yağ gerekiyor. Kadayıfı yağ ile birlikte 100 gram tereyağı gerekiyor. Margarin de kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Ve üzeri içinde çikolatamızı eritiyoruz şu an. Erimeye bıraktık. Evet arkadaşlar, 100 gram tereyağı erittikten sonra kadayıfımızı ilave ediyoruz. Altını biraz kısalım. Benim kadayıfım kızarmış hazır bir kadayıf. O yüzden çok tutmayacak. İyice yağını yedikten sonra fındıklı kremasını ekleyeceğim. Ben rulo haline getireceğim. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Altını kapatıyorum hemen. Fındık kreması ekliyoruz. Şöyle yarısı kadar. Siz isterseniz içerisine ceviz falan katabilirsiniz. Ben sade yapacağım. Evet arkadaşlar, kadayıfımız hazır şu anda. Kadayıfımızı soğuk yaymamız gerekiyor, krem şanti erimesin diye. Arkadaşlar normalde yağlı kağıt olması gerekiyor. Benim elimde olmadığı için ben bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, kadayıfımız hazır. Güzelce yayıyoruz. Yağlı kağıt kullanabilirsiniz. Benim elimde yağlı kağıdım yoktu. O yüzden bunu kullandım. Evet arkadaşlar, güzelce yaydırıyoruz. Yağdırdıktan sonra evet arkadaşlar, şimdi hazır kadayıfımız. Üzerine soğuduktan sonra krem şantiyi de ekledikten sonra rulo haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, rulo haline getirdik. Şimdi üzerine çikolata dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi de üzerine çikolatayla süsleyeceğiz.
Eğer siz yoğun çikolata seviyorsanız 2 tane çikolata kullanabilirsiniz. Ben bir tane kullandım. Size bağlı. Arkadaşlar tatlımız bitti. Bittikten sonra buzdolabında yarım saat dinlendikten sonra sunum yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.